Şubat ayının başı gibi e, buğdaylardaki ilk e, üre gübresini atma dönemimiz geliyor. Tam gübre atım dönemi başlangıcında çiftçinin gübre alacağı dönemde bu gübrenin yükselmesi gerçekten çiftçiyi yıpratıyor ve sıkıntıya sokuyor.
Buğday tarlalarında verimi yükseltmek için atılma zamanı gelen üre gübresinde fiyatlar da yükselişe geçti. Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, gübreye devlet desteğinin yetmediğini, gübredeki Ö T V ve K D V'nin kalkması gerektiğini savundu.
Yani evet, şu an Ocak ayının işte yarısından sonra, işte on beş yirmisinden sonra Şubat ayının başı gibi e, buğdaylardaki ilk e, üre gübresini atma dönemimiz geliyor. E, tabii ki bu süreçte de hani hep bugüne kadar hep yükselişteydi. Dolar yükseldi, doğal olarak da gübre de yükseliyor denildi. Fakat e, son zamanlarda dolar geriledi. Fakat bizim gübremiz yine yükselmeye devam ediyor. Yani bundan iki gün öncesi sorduğumuzda işte iki bin beş yüz ya da altı yüz lira civarıydı. Şu an iki bin yedi yüz lirayı geçti gübrenin fiyatı. Yani tam gübrenin kullanılacağı dönemlerde ki üstelik dolar düşmesine rağmen fiyatlar yine yükseldi. Biz hep söylüyoruz, bizim girdi maliyetlerimizi düşürelim ki çiftçimiz bir nebze rahat etsin, para kazanabilsin ya ektiği ürünlerden. Ee, bizim girdi maliyetlerimiz nedir? Hep mazot, gübre ve son zamanlarda da elektrik e, devreye girdi. En büyük girdi maliyetlerimiz bunlar. Yani bizim e, çiftçi olarak hep söylediğimiz bir şey var. Yani dolar çıktı, tamam fiyat yükseldi. E, mantıklı, anlayışla karşıladık. Ama dolar düştüğü halde halen de gübrenin yükseliyor olması çiftçinin belini büküyor bu. Yani çiftçi zor duruma sokuyor. Ki üstelik bir de bu tam gübre atım dönemi başlangıcında çiftçinin gübre alacağı dönemde bu gübrenin yükselmesi gerçekten çiftçiyi yıpratıyor ve sıkıntıya sokuyor. Yani buna bir önce müdahale edilip bu girdi maliyetlerinin düşürülmesi lazım ve çiftçimizi bu yüksek girdilerle çiftçilik yapmaktan kurtarması gerekiyor. Yani mazot ve gübre desteği zaten uzun zamandır alıyoruz ama tabii bu çok yeterli seviyede mi? Bana göre değil. Ee, ama bu işte biz hep savunduğumuz bir şey vardır. Yani bize mazot ve gübre desteğini yükseltmekten ziyade e, bunun Ö T V'sini, K D V'sini düşürerek düşük maliyetli gübre versin çiftçisine devletimiz. Biz bunu istiyoruz. Yani bize destek, tamam, tabii ki destek olması şart. Yani hep ne diyoruz? Milli hasılanın yüzde biri tarıma destek ödenecektir ki üstelik bunun biz yarısını bile alamıyoruz şu an. Yani destekler şu an için düşük. Bu desteklerin yükseltilmesi gerekiyor ama destekleri yükseltmekten ziyade bence e, gübredeki Ö T V ve K D V'yi Aşağıya çekip maliyetlerimizi düşürmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bakanlığımızın da bu konuyla ilgili inşallah bunları e, görerek e, dikkate alacağını düşünüyorum.